Bugün sekiz Mart'ları erkeğe, aileye ve devlete düşmanlık gösterisine çevirenlere gerçeğin aynasını tutuyoruz. Bugün kadın hareketine tarih yazıyoruz. Ne mutlu bize.
Bizleri zehirlemeye kalkıyorlar. Uyuşturucu batağının içine çekiyorlar. Bizim annelerimiz bize siper olmuşken, yanımızda durmuşken bizi zehirleyebilirler mi? O bataklığı biz kuruttuk. Annelerimiz o bataklığı kuruttu. Bir kardeşimizi, bir arkadaşımızı o bataklığa teslim etmeyeceğiz.
Hem erkek hem kadın. Biz Türk insanıyız. Biz her şeyi başarabiliriz ve ülkemize sahip çıkmamız gerekiyor. Bu ülke bizim. Birlik olmalıyız, beraber olmalıyız. Bir tünelin ucunda ışık varsa o ışık biz olmalıyız. Cumhuriyet kadınlarından aldığım güçle birlikte ülkemi en iyi şekilde temsil edeceğime sizlere söz veriyorum.
Siz bir işi yapmaya karar verdiğinizde o iş ne tür bir iş olursa olsun onu yapabilecek güçte ve vasıftasınız.
Güneş ufuktan doğduğunda bilinir. Üretmek için yepyeni bir gün başlar. Zamana karşı bir mücadeledir bu. En önde kadınların koştuğu bir mücadele. İmgelerin bir başlangıcı varsa o da kadınların var olduğu gündür.